Hocam fiyat domates birinci kalitemiz 30 lira, diğer domatesimiz 25, 20 lira. Salatalık 20, patlıcan şu çeşidimiz 35, orada bir çeşidimiz daha var, fiyatı 25 lira. Biber de şu Hatay olan biberimiz çok pahalıdır şu an. Onun kilosu 150 lira.
Hatay biberi.
Evet. Diğer acı biberlerimiz de var 80 lira. Tatlı biberimiz var 40 lira.
Peki bu hafta mesela geçen haftaya göre fiyatlar düştü mü yoksa yükseldi?
Sadece son 3 gündür 2 gündür fiyatta bayağı bir düşüş var. Biber haricinde.
Bu düşüşün sebebi ne peki?
Havalar ısındı, ondan sonra sezon açıldı. Yani ürün yani yerinde çoğaldığı zaman fiyat ister istemez bayağı bir düşüyor yani.
Şu anda düşük. Neden düşük? Bak bir hafta önce biraz fiyatlar pahalıdı. Ama şu anda düşük. Piyasa yani alışveriş o kadar yok. Bak 10-15 liralık portakal 10 lira. Bugün 20 liraya verdik, belki akşama 15 liraya da vereceğim. Çünkü iş yok. Muz 35, akşama 30 da verebiliriz.
Mandalina, ananas.
Mandalina 20 lira. Bakarsan künden sonra 15'e de verebilir.
Peki geçen hafta bu fiyatlar nasıl?
Geçen hafta bundan pahalıdı. Alışveriş vardı. Şu anda hani artık millet giyime girmiş ha. Şimdi her sene böyle. Bayrama yaklaştıkça zebze şeyler biraz duraklar. Ha bayramdan sonra işler belki iyi olur.
Şu an tam düşmesinin sebebi ne peki fiyatların?
Ya fiyatlar söylüyorum işte şu anda 18-20'nin arasında 10 lira. Muz abi 40 liraya kadar verir.
Ha, bayram öncesi olduğu için fiyatlar düştü.
Bayram geçti ya ki hafta 3 hafta. Bak 10 gün kaldı, onun için fiyatlar tam düştü şimdi.
Fiyatlar çok güzel düştü. İyi, baharla birlikte fiyatlar da düştü. Şimdi milletin alım seviyesine geldi. Çok güzel yani. Bir ay önce 758 bine aldığım şeyi bugün 545'e aldım.